Evet arkadaşlar. Bugün hafta devam ediyoruz. Ben arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Bakın. Tahta yapabiliyormuşuz. Ve şu an hiçbir şey yok. Ama gördüm. Bazı şeyler gelmeye başladı. Evet. Bugünlük soba hala açmadı. on üç dakikası var. Belki bugün de burada alırız. Bizim kaç tane ahşap tahtamız var lan? Üç. Üç neyimize yeter bakalım. Hı. Of. Balta yapabilirmişiz ama şu an baltaya gerek yok. Ama bak burada yeni bir kanca var. Bu ne? Fölyo. Sanki vardı lan bende fölyo. Bakayım. Yokmuş. Lan, ne olmuş? Hmm. Bir fırın yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir fırın. Bunu yaptıktan sonra karnımız inanılmaz doyacak. Bu bölümde fırın yapacağız. Odun odun odun. Al şuradaki ilk envanter diyorum. Envanter nasıl dolu lan? Envanter doluymuş, hemen buraya boşaltalım envanteri. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bana gelmiş mi? Bu ne? Ne olduğunu bilen yorumlar yazsın arkadaşlar. Dur lan, sandığa koymadım ben işte. Hı, ilk boşluklar varmış. Hı. Hayır aga, üstüne ekleme. Dur lan, altıyı buraya geleceğiz. Sen buraya geç.
Lifa şu an ihtiyacımız yok. Buraya koyamıyoruz değil mi? Evet koyamıyoruz. Evet. Bu kadar. Lifimiz pişmiş. Of of. Aa, lif lazımmış lan. Uçtur. Lif al, lif al. Lif. Oğlum liflerimizin hepsini vermişiz lan. Hadi diyorum benim lifim gelmiş. Şiş. Çöp şiş yapıyorum. Ya hak. Bak düştü mü? Düştü. Tamam. Düştü. Köpek balığına bak. Hı. Geber. Al sana. Al sana. Vurdum lan. Ve adamda da hiçbir şey görmedim bu oyunda şu anlık. Bir sal yapacaktık ha. Hadi bir sal yapalım arkadaşlar. Buna gerek yok değil mi lan sal yapmak için? Yok yok. Tahta ve ip lazım. Bize bu bitiyor. Lan gelme. Şurada. Bonjour. Bonjour. Ha geldi tamam. Şurada en yapsam dedim. En ya. Lan gelmen gerekiyor şimdi.
Geldi. Dört günlük. Benim bu odunları bir şekilde harcamam lazım maalesef. Hiç harcayacağım hiçbir şeyim yok. Neyse acıktım da. Şöyle. Olamaz, yemeğimiz yok. Ama kesin sandıkta var. Olamaz, sandıkta da yemeğimiz yok. Boku yedik bu ara. Hı. Bakalım bugün yemekte ne var? Ya envanterin nesi dolu? Bekle. Ha. Tamam. <coughs> Ya. Ha geldi lan. Hamsi geldi güzel. Biz hamsi atalım hemen. Sonra. Attık. Hadi hamsi pişsin de yeni balık tutmam bize. Hamsi pişene kadar. Şey çıkmadı. Attım. O geldi. Uskurumu çektik bir de. Atacağız envanter dolu evet. Ben susuzluğumu giderdim de hemen şey bitmesi lazım geliyor. Öleceğim, balık piş. Balık. Balık piş, öleceğim. Ya nasıl yedim vallahi. Bütün alanlarımı verdim ya. <coughs> Bölmeyi Fırladım gel. Hamsi yiyeceğim. Yok kızarmış hamsi. Bir bak bir. Nerede kızarmış hamsi benim? Oh tamam. Ya kızarmamış uskumru yiyelim. Güzel. Bir günlük idare edeceğiz işte, ne yapalım. Bir de bu pişmiş mi? Pişmiş tamam. Ben de bundan pişireceğiz. Balık tutmaya devam. Paluk. Ulan. Biraz sessiz olmalıyız ki balık Bu ne oğlum? Özel indirim. Oğlum bunlar ne? Bunlar paralı mı peki? Oyunda paralı bir şey satın almak yok. Hoppala, aleti bozuk. Aferin size. Geri gelmedin ama yorgun teselli der yalan. Bundan üç tane daha, bir tane de şey lazım. İp. E, ip lazım. Sonra bu adadan buradan gideceğiz. Kendimize yeni bir yer bulacağız. Ve orada kalacağız arkadaşlar. Yedinci seviyenin kilidini açmış bulunmaktayız. Envanter doldu. Elmas'a. Alalım. Evet. Lif pişti. Al. İp al. Ya yeterli alan yok. Ben bir tane daha mı sandık yapsam lan? Sandık ne kadar?
Bu ne oğlum? Sütun mu? Ya. Bu ne oğlum? Ha. Tekne yapacağız. İşte. Ama envanter dolu alamıyorum. O ne için? Sandığa bakalım. Hmm. Bir göz ucuyla baktım gereksiz ne var lan diye. Sen. Bu alet ne işe yarar bilmiyorum. Git. Sen de git. Sen de sevmiyorum. Sen burada kal. Sana şey yapacağız ip. Sen de git. Sana ihtiyacımız yok zaten. Sen de git. Bu gitmiyor. Baby kalacak bize. Neyse. Piştin mi lan? Hadi lifi alalım artık. Ahşap yine oluşturdu sonunda. Bu üç tane lifi de koyabiliyor mu çantaya? Onu yapacağım da. Yok, koyamıyoruz. Aynen. Hı. Koyabiliyoruz, yok. Evet. Emirhan'dan daha iyice fikirler. Hı. Bir şey alamıyoruz yoldan geçen oğlum. Bir şeyler yapmamız lazım. Ya yine lif yaptım ben. Niye lif yapıp duruyorum ya? Bundan yapacağım ben. Neyse kendime bir sopa yapacağım. Aha. Sırt çantası yapacağım. Bekle. Sırt çantası yapacağım. Sırt çantası. Oley.
Sırt çantam nerede benim? Yes, buralar da açılmış, oley. Hoppala. Hatta siz durun dur. Şimdi aydınlandım işte. Lif bitti mi lan? Bitmiş. Al. Bizim kaç tane şeyimiz var? Acaba bizim kaç tane şeyimiz var? İki ise tamam. İki tamam. Bir de halat yapacağız. Liflerle. Onun için lif alayım. Ay ip varmış lan orada dört tane. Lifi yaptım. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar hala ne yapacağımızı anlamadıysanız göstereyim. Tezgah mı? Bu ne lan, tezgah lan bu? Bu ne oğlum, yelken mi? Yelken mi? Ya köpek balığı ısırıyor sandım hocam. Neyse yemek yiyelim. Yemeğimiz yok. Acıktım, acıktım. Ya ben açım lan, aç, aç yemek lazım. Aça ne verir yemek? Balık tutalım o zaman. Balık. Balık tutma başlasın. Ya oturum yetmiyor. Ben bir odun alıp geleyim sandıktan.
Seni alacağım. Çok gözüme battın, gel şuraya. Şimdi yapabilir. Ortam oldu, oley. Oley. Hayır hayır yanlış. Tamam. Acıkmamak için balık balık tutuyorum. Oley oley. Evet arkadaşlar bu son son kez ben buradan gideceğim. Ya balık çekti. Geldi daha. Hamsi. Hamsi yiyeceğim dur. Kızartacağım dur. Kesin geliyor bak. Hissettim. Köpek balığı balık. Çek lan bu ayağını. Evet. Izgarada ne pişirdiğimi bilmediğim için bunu pişirdim. Ve ölüme son dakikadır. Hadi hamsi piş. Hadi hamsicik. Hamsicik piş. Şu açlıktan öleceğim hamsicik. Bu hamsicik olayların ciddiyetinde değil. Şuna bak aga. Hadi hamsi. En büyük hamsi. Bizim hamsi. En büyük hamsi. Bizim hamsi. Yine aynı saat. Ölüyorum açlıktan ölüyorum. Hadi piş artık son beş, dört, üç, iki, bir. Palo. Koş la palo gel. Lan. Nasıl lan? Hızlıca yapmalı mıyım? Hemen. Oradan. Yeni balık tutmalıyım. Açlığımı gidermem lazım. Paluk istiyorum ben. Köpek balığı seçeceğim. Ama geldi. Çok güzel. Levrek tuttum mu? Levrek tuttum. Levrek takım herhalde. Nerede levrek? Ya ama burada levrek yok ki aga. İç iç yiyeceğiz levreği de ama. Kırmızı bir balık, şuna bak. Aynısı yok mu lan burada? Levreğin. E varmış. iki dakika yok.
Yani. Aha bir tane daha ip yapmamız gerekiyor oğlum. Tamam yaparım. Ya tuzağa kalmayacağız ha. Hadi paluk, hadi paluk. Hadi paluk gelebilirsin hadi. Oo paluk. Oo paluk. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Aa geldi. Levrek yine tuttum oğlum. Bu denize ne çok levrek varmış lan. O paluk, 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 paluk. Gelsene oğlum. Oğlum gelmeyeceğim diye yemin mi ettin? Hadi gelsene. Paluk, paluk. Aa geldi tamam. Tamam. Ben paluğu yiyeceğim. Paluğu nerede? Aa paluğumu atıyorum. Yok. Bu bitmiş lan. Bu bitmiş. Bu odadan ayrılıyorum. Bir daha gelmeyeceğim ya. Al lan şunu. Beyler ben yine bakın helal edin. Sandıkta kim neler var, kim neler var bakalım. Lif alalım. Yine orada lazım olur. Şimdi orada lazım olacak her şeyi aldık. Ben gidiyorum. Hı. Ya binsene, niye bilemiyorum ben? E kardeşim bilsen. Hı, boş ver de. Ben saza nasıl gireceğim onu söyle lan. Saza nasıl gireceğim? E, oyun dondur. Bir dakika. Ben oltayı envan... Aa çektim lan yanlışlıkla. Hamsi tuttum yanlışlıkla. Aa halit bu yapıyor. Oğlum ne yapıyorum? Bayramda el falan mı öpüyor?
Allah Allah. Niye çalışmıyorsun ya, çalış. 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 Yüz yüz yüz. Buldum, onu içeceğiz. Ee, bu sal bozuk herhalde, git. Aga bir şey olmuyor. Ben bu salı boşuna mı yaptım? Ben bu salı boşuna mı yaptım? Kürek mi lazım lan o zaman? Peki. Yok. Zaten bir boka yaramadı. Bir dakika lan. Gel buraya. Köpek balığını birkaç kez bıçaklayacağım, geri geleceğim. Gel. Çık. Bak. Sahipte görülüyorsa olur. Tamam. Aa canım bitmiş. Aa, açtım bitmiş. Yemek yemek. Ay benim yemeğimi ver. Oğlum çatıyı oraya git. Çatı. Çatı. Ye. Ye. Bunu ye. Bunu ye. Şunu ye. Şunu ye. Evet tamam doydum. Arkadaşlar bu da bu bölümde bu kadar sal yaptık. Ama nasıl geçeceğimi bilmiyorum. Ama bir şekilde gideriz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.